Fakat cenaze evinde bir yemek çıkıyorsa bu hem cenaze evine külfettir, hem bidattır, günahtır. Dinen böyle bir şeyin yeri asla yoktur. Cenaze evinde yapılan o işte pide türü şeyler var ya, bunu cenaze sahibi değil, taziye gelen oradan yaptıracak, orada kendisi ikram edecek. Cenaze sahibi değil. Eğer cenaze sahibi yapıyorsa bunu, vefat edenin içinde yararlı olmayacaktır. Geride kalanlar için de bir yük olacaktır. Nitekim işte kredi çekenler olduğunu duyuyoruz.
Sayın Müftüm, cenazelerde yemek verilir mi? Dinimizdeki yeri nelerdir? Biraz bize bahseder misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Öncelikle hoş geldiniz. Televizyonun başındaki çalışanlarımıza ve bütün bizi seyreden kardeşlerime hayırlı günler diliyorum. Başımızda Kahramanmaraş merkezli depremde vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hastanelerdeki kardeşlerimize şifalar diliyorum. Yakınlarına Rabbim sabrı cemil nasip eylesin. Cenaze bu vesileyle de çoğaldı. Önceden de tabii ki bu bahsettiğiniz konu müftülüğümüz tarafından birkaç sefer dile getirildi. Aracılığınızla ben şimdi ekranları başındaki kardeşlerimize bunu izah edeyim. Cenaze yemeği diye bir şey dinimizde yoktur. Aslı nereden çıkmıştır diye sorarsanız, Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anhuma vefat ettiğinde Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, kardeşinizin başına bir musibet gelmiştir. Onun böyle yemek yapacak, yemek yiyecek bir durumu yoktur. Ruhi durumu buna müsait değildir. Evlerinize yemek yapıp oraya götürün diyor. Yani cenaze evinde bunun tersine bir şey yapılıyorsa bidattır, günahtır. Cenaze evinde yapılan yemek. Bakın Resulullah Efendimiz diyor ki cenazedeki insanların başına gelen musibetten dolayı yemek yemeyi akıllarına bile getiremezler. Yemek yemeyen insan ne olur? Takatten düşer, üzüntüsünden belki hasta olabilir. Vefat eden vefat etmiş gitmiştir. Geride kalanlar da yakınların manevi desteğiyle, onların çabalarıyla bu acılı gününü atlatmaları lazım normalde. Acılı gününü atlatma yerine cenazesi olan, vefatı olan bir aile yemek telaşesine düşüyor. Ayrıca sırtına bir yük sarılmış oluyor.
Ben hayatımda yemedim ve yemem de. Çünkü helal değildir, doğru değildir, bidattır. Bidat büyük günahlardandır. Cenaze evinde yemek yenmez. Yemek yaptırılıp belki orada ikram edilebilir. Kim yapar bunu? Oraya taziyeye gelenler yaparsa olabilir. Taziyeye gelen birisi yanında bir yemek getiriyorsa, mesela bunun günümüz şartlarında nasıl olacağını söylerseniz, hani cenaze evinde yapılan o işte pide türü şeyler var ya, bunu cenaze sahibi değil. Taziyeye gelen oradan yaptıracak, orada kendisi ikram edecek. Cenaze sahibi değil. Eğer cenaze sahibi yapıyorsa bunu, vefat edenin içinde yararlı olmayacaktır. Geride kalanlar için de bir yük olacaktır. Nitekim işte kredi çekenler olduğunu duyuyoruz. Ama taziye gelen insanlar bunu yapıyorlarsa, taziye gelenlerin ikramları, cenaze sahibine ikramları sevaplıdır. Fakat cenaze evinde bir yemek çıkıyorsa, bu hem cenaze evine külfettir, hem bidattır, günahtır. Dinen böyle bir şeyin yeri asla yoktur. Ben buradan ayrıca şunu söylemek isterim. Şimdi bakın, depremzedelerimiz var. Evini, barkını kaybetmiş bir anda, yani kısa birkaç dakika içerisinde belki şahsına ait olan apartman göçmüş, altında arabası kalmış, belki canı kalmış, evini, eşyasını, elbiselerini varana kadar her şeyini o göçük altında bırakmış. Belki yatak kıyafetiyle dışarı fırlamış, öylece kalmış insanlarımız var. Yemek yedirilecekse bunlara yedirilsin. Yani ben diyelim ki aylar önce, yıllar önce vefat etmiş bir yakınım için, annem babam için yemek yedirmek istersem bunlara yemek yedirmek lazım. Muhtaç olan insanlara, taziye gelen insanlar muhtaç mıdır? İhtiyaç sahibi midir? Ki onlara yemek ikram ediliyor. Cenazesi olan bir insanın taziye gelenlere yemek vermesi dinen hem doğru değildir, hem de onlar zaten ihtiyaç sahibi değillerdir. Eğer gidecekse, bir yemek yenilecekse taziye gelen kendisi yaptırır. Artık o pidemi ne yaptırıyorsa götürür orada kendisi ikram eder. Bunun dışında dinimizde cenaze evlerinde yemek yapılması asla uygun değildir. Sevap da değildir.